Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın Brawl Stars oynuyoruz. Evet, daha çok e, Roblox videosu çekiyorum. Gizli Brawl Stars oynuyorum. Ama bugün çekmek istedim çünkü <laughs> em çok seviyorum. Kalp emojisi falan e, vermek istiyorum da bu oyunda öyle şeyler yok. Bakalım. Şu arkadaşımızı çağırmayacağız tabii ki. Davetçi derildi. Güzel. Zaten biz konuşmak için. Bu karakterlerimiz var. Hemen şu emojimizi atıp çift hesaplaşmaya girelim. Bakalım ne yapacağız. Evet, girdik. Emza alabilecek miyiz bu videoda bakıyorum. Ama aslında bir tane daha video çekelim. Ama Max'tan oynam... Ha, bu da A F K değilmiş. Al sana şunu. Ne oluyor? Pardon, geldi. Kasıyor olabilir. Evet, kasıyor çünkü. Öldü, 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 öldü. Canım çok azdı arkadaşlar. Ya ama olmadı. Kaç kupa yedik? Ama o da öldü. Çok kupa yedik ama. dokuz kupa almamız lazım. Şu anda birinci olmamız lazım. Hem de sekiz bitle. Saçma değil. Saçma diyecektim de değil ya. Max olmuş. Bunun adı Leon'muş. Bu daha değişik. Bu mal kafalardan değil. Üzgünüm. Ama bak ya, kalkan da vurabiliyorsunuz. Mal kafaları ben öyle diyorum. Mal kişileri falan. Şimdi bakalım. Kal orada kal. Kalma burada, kalma. Kalsana. Emzi işte bu yüzden istiyorum. Alan vuruyor. Ama çok kupa yedik. Ben birinci olmamız lazım. Çok kötü. <laughs> Hesaplaşmada falan da deneyeceğim. Tabii ki. Arkadaşlar duydunuz mu? Çıkmadı. <coughs> Bu arada mağarada Frank aldım. Bir daha gelmeyecek o kostüm. Şöyle gel. Bir daha vur. Tamam, ben de şuna bir daha vurayım. Muhteşem. Penny'yi de çok seviyorum. Penny de alan vuruyor bu arada. Öyle vurmuyorsa da benim suçum değil. Bilmiyorum çok iyi. Pelin'miş. Pelin'i öldürmüş bizimki. Alı. Alı mı? Arı olsaydı. Arı olsaydı daha iyiydi oğlum. Oğlum değil oğlum. Ay bu işte bakın ben bu skin'i aldım. Çok güzel. Gerçekten. Ben ben. Şuraya atayım talet. Talet diyorum. Hep, ya ben Jessie'ye alıştım. Daha çok Jessie konuşmadan gidiyor.
Yürü git. Aa! Şu an her şey çok karıştı arkadaşlar. Şu an her şey çok karışık yani. Öl. Öldün, çıkma. Çıkma oradan. Arkadaşlar çok kötü durumdayım. Ee, hem arkadaşım yok hem de etrafım da sarıldı. Ay dur. Oha, alsana onları. Niye almadın? Olmayacak biliyorum. Ay, evet. Biz bu mekandan kaçıyoruz. Koşun. Koşun, kaçtık. Evet. Çok mutluyum. <laughs> Kaçtık. Al onu bakayım. Ya bak. Oğlum onu alamazsın. Oğlum. Oğlum ne olursun. Ben niye buraya atlıyorum lan? Görüşürüz abi. Ben öldüm. Ben tabii öldürdüm. Ya keşke ona dalmayaydım. Dalmasaydım kazanmıştım. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Şöyle karakterlere bakın siz de. Geldim. Vişneli, viş, pardon vişne aldım. Elim de ıslak. Neredeymiş bana? Senden biraz kap. Ne oldu o sırada, pardon. I'm the best. Diyor ya, çok seviyorum ya. Çok şey ıı, neydi? Çok ıı, şey gibi. Nasıl diyeyim? Nasıl diyeceğimi bilemedim. Ben ultimi ataydım ama olmadı. Arkadaşlar hemen geliyorum. Tamam mı? Hı.
Tamam. Şöyle biraz uğraşsın onunla. Tamam. Sonra ise biz çıkacağız. Gel tamam. Yürü git. İyi maç oynuyorum. Evet, çok iyi. Ya az kaldı dedim ama hiç az kalmamış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada. Sonuna izlediğiniz için evet. Neyse görüşürüz. Bye bye. Lan.